Bu ya.
Dur be, buralardan izleyeyim işte ya. Dur.
Buralar Dimitrescu.
Ay, ay.
Ha.
Aman ben fenalaşıyorum. Ay, yirmi beş bin dolar param vardı benim.
<laughs> Sana da mı fenalaştın?
Ay, paramız gitmiş. Yazıklar olsun be. Ulan hayvanlık bu be.
Ben ama bir yedi saat falan aralıksız oynadım galiba.
Hayvanlıktır bu ya.
Aa.
Tabii oyun çok sardığı için bu arada ya.
Ulan yazıklar olsun, yirmi beş bin dolar paramız vardı bizim.
Ben bırakamadım sardıktan sonra.
yirmi hashtag yirmi beş bin dolar nerede? Vay şerefsizler. Ulan yakışır mı be?
Paranın lafını yapıyor adam ya.
Evet. Kolay mı kazanıyoruz kızım?
Cebinden çıkıyor sanki.
Tasarlayan herkesin hem ellerinden öpüp hem de şuurlarına dikine gireyim, oldu mu?
<laughs> Sen de saydırıyorsun bunları tasarlayanları da.
Tabii canım. Ha.
Anasını sikeyim öyle şeyim ben. Anasını. Kusura bakmayın. Anasını da zaten şey yaptığım için.
Daha kafasının şurasını görmüşsün ha.
<laughs> Tabii tabii.
Düşünürseniz benim çocuğum ya.
Bana ne ya?
Daha tepesini görmüşsün sadece. Suratının şekline bak.
Ha.
Technically küfretmiş sayılmam.
<laughs> Aşkım bu surat ne?
E aşkıma bakar mısın şuna?
Eh be.
<laughs> Suratının kaşlarının falan duruşu değişmiş böyle.
Tabii tabii.
Böyle kaşlar böyle.
Mutsuzum ya.
Technically küfür etmiş sayılmam. Anası da eşimdi yani.
<laughs> Anası da eşim de küfretmiş sayılmam diyor.
Aç gel gel itoğlu gel gel. Ben bu yatağın altını görünce anladım seninle ne maceralar yaşayacağımızı.
Aşkım bakışların falan değişmiş ha.
Tabii canım, gerginim ya.
Allah kahretsin her şeyi ya.
Bir de yani şöyle bir şey de oldu.
Oyunun
Sonradan bu bebek kısmı biraz meşhur oldu, tamam mı? Bebek kısmı, bebek kısmı diye çok konuşuldu.
Hmm.
Ben oyunu ilk çıktığı gün oynuyorum. Hiçbir şeyden haberimiz yok. İlk gün oynayanlar çok fena zoka yuttuk zaten.
Hmm.
Chat filan da bilmiyor.
Chatte birkaç arkadaş da abi çocuğun bir yaratığı bir görseydik falan dedi de.
Normalde hep chat şey der. Abi bak burası çok iyi falan. Böyle bir azıcık şey yaparlar.
Hmm.
Yani arkadaşlar ben de şunu diyecektim size demedim.
Chat de ilk kez o gün benimle beraber izliyor. Kafayı yemiştik yani. Şey de bilmiyoruz. Nereden çıkılır bilmiyoruz falan.
Demişim farz edin.
Şimdi bakma chatte millet ezberlemiş falan.
Ulan bu adam bu oyunu bu kadar
Hani
Hmm.
yapıp da bize onu gönder göstermeden bırakır mı zaten?
anlatıyor anlatıyor. Biraz böyle şey oluyorsun. O kadar yalnız hissetmiyorsun.
Anladın mı?
Bana bak, göz
Onu bir yerde suratımıza sokacağı çok
İlk oynayış çok fena.
bebeklerin büyümüş, fark ediyor musun?
Bu, bu işte işinde ustalıktır bak, şaka yapmıyorum.
Kameradan da olabilir o ya.
Kediler böyle tehlikeli bir şey görünce göz bebekleri büyür biliyor musunuz?
Bu adamlar bu işi yapıyor.
Yemin ediyorum Can'ın da göz bebekleri büyümüş.
Resident Evil yediden kat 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 iyi olmuş oyun.
Senin de çenene vurmuş aşkım.
Bir daha çıkacak şimdi.
Tabii.
Çünkü öteki yolda
Gerginlikten.
Ama ben oyun oynarken konuşuyorum zaten hep.
kapatmışlar. Anladın mı?
Biraz da şeyden o.
Yemin ediyorum ben, bazılarınız biliyor belki.
İşin raconu yani bol konuşmak zaten biraz.
Game design okuyorum ya sürekli. Ya böyle okuduğum tekniklerin suratıma karşı kullanılması çok rahatsız edici bir şey bir de, biliyor musun? Böyle oluyorum. Ulan buradan sokacaklar bize falan diyorum. Oradan sokuyorlar gerçekten ya. Ay.
Şöyle Türkçe çevirisini yaptılar mı acaba ya?
Yemin ediyorum arkama bakmayacağım. Gebereceksem de gebereyim.
<laughs>
Ne diyorum duymuyorum.
Hoşça kal evlat.
Yemin ediyorum arkama bakmayacağım.
Seni hiç sevmedim evlat.
Gebereceksem de gebereyim.
Hiç sevmedim seni.
Ha.
Ananı da sevmezdim.
Evlat seni hiç sevmedim. Ananı da sevmezdim. <laughs> Oğlum benden betersin ya sen şu sahnede. <laughs>
Lanet olsun. Benim bütün oyunda en gerildiğim kısım ya burası. Baksana.
Ay.
Ama çok keyifli oluyor işte açıkçası böyle yani. Ben de şu dün tırstığım oyuna bir daha mı girsem acaba diyorum.